Senin burası. Hı? Allah arttırsın kardeşim. Senin de her yerde odan var ha.
Abi yapma ya.
Ben bir şey yapmıyorum ki. Sen yapıyorsun ne yapıyorsan.
Abi bak ben buraya proje geliştirmeye geldim. Geçici süre ama zorunlu buradayım. Abi.
Oo, hasret rüzgarları diyorsun. Belki kardeşin seni o kadar da özlemedi. Hı? Belki bu kardeşimizi o uzaktayken daha çok seviyoruz. Hı?
Abi niye böyle söylüyorsun? Bak geldiğinden beri aynı şeyi söylüyorsun ya. Biz kardeşiz seninle. Biz canız. Niye diyorsun?
Kemal. Benim derdim kimle Kemal? Hı? Senle mi? Değil işte. Benim koltuk mabadı sarmadı. <laughs> İstemiyor bizi.
Abi. Hadi gel Arif Baba'ya gidelim. Hı? Gel seninle şöyle karşılıklı iki kadeh içelim. Ben anlatayım sen dinle. Sen anlat ben dinleyeyim hadi.
Kemal 2 dakika huzur ver ya. Niye içip dertleşiyoruz hemen? Ha? Ben sana yanlış bir şey mi söyledim? Sen geldikten sonra huzurumuz kalmadı dedim. Yanlış mı? Sen şu koltuğa oturup hani adamla sidik yarıştıracaksın diye bizim canımız sıkılıyor. Bizim uykularımız kaçıyor. Bak adam bana bir iş teklif etti. Babamın kabağı yine benim başıma patladı. Neyse ya. Evvelden ezele hep aynı hikaye zaten.
Abi öyle değil. Bak babam kendine emanet etti sana. İlk göz ağrısın onun.
Ha, ağrı. Yok be. Karın ağrısı. Ne yaptıysak olamıyoruz. Olduramıyoruz. Bak dinle. Ailede benden bir tane adam çıkmıyor. Senden 3 tane çıkıyor biliyor musun?
Abi yeter. Yeter. Çocuk da değilsin. Ne bu öfke, ne bu küslük.
Kemal dinlemiyorsun işte. Ben niye kendi işimi yapamıyorum? Elimde bir tane makas var. Onu da kimin saçına sakalına süreceğimi babama soruyorum, sana soruyorum. Ayıp değil mi?
Abi bak. Bu herifin niyeti başka. Buna eminim.
Bu da işte kabak tadı veren başka bir mesele. Bu kabak ya başımıza patlıyor ya da ağzımızı tatlandırmıyor artık. Kemal, boş ver sen beni. Vallahi. Gel otur koltuğuna. Sen işine gücüne bak ya. Harbiden. Gel. Biz kendi başımızın çaresine bakarız artık.